Herkese merhaba arkadaşlar, ben YouTube Eğitmeni. Bu videomuzda sizlere botsuz, hilesiz, hurdasız, sitesiz izlenme hilesini göstereceğim. Hile de denilmez aslında. Neyse, öncelikle bir sürü, yani bilgisayarımızın açabildiği kadar bir sekme açıyoruz. Ben aslında çok açarım ama videoda olduğum için şu anlık yani bu kadar açabiliyorum. Ondan sonra en son attığımız videoya geliyoruz. Videonun sesini kısıyoruz, duraklatıyoruz videomuzu ve video URL'sini kopyalıyoruz. Ondan sonra videoyu döngüye alıyoruz. Ondan sonra diğer açtığımız sekmelerde de bunun aynısını yapacağız. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Diğerlerinde de döngüyü aldık. Tamam. Bekleyelim birazcık. Şöyle. Hemen döngüye alalım. Yani bu arada bence videoyu tam izleyin. <clears throat> Taktiği gördüm hemen çıkayım demeyin, yoksa izlenme gelmez yani bir yerden sonra. O yüzden videoyu tam izleyin. Videonun zaten bunları yaptıktan sonra kalan kısmında ne yapmamız gerektiğini tam olarak göstereceğim yani. Şunları da şöyle döngüye alalım arkadaşlar. İki tane kaldı. Ben videoda olmasam çok daha fazla açardım. Böyle 10, 15, 20 tane açıyorum ben. Yani siz tabii ki kaldırabildiğin, yani bilgisayarınızın kaldırdığı kadar açıyorsunuz. Benimki 20 tane falan açabiliyor yani. Bunu da bir döngüye alalım. <clears throat> Ondan sonra şöyle tamam. Şöyle hemen durduralım. Döngüye alalım. Şimdi önemli yere geldik. Onu döngüye aldıktan sonra evet arkadaşlar, biz şimdi böyle yapıp bırakırsak olmaz. Yani çok az gelir izlenme. Ne yapacağız? Böyle her 5 dakikada bir böyle geleceğiz. Bakacağız. Döngüyü almış mıyız bakacağız. Kontrol edeceğiz. Her 5 dakikada bir böyle. Yoksa YouTube arkadaşlar yani saymaz birçoğunu. 200 izlettiniz. 50'sinden değil de yani 150'sini saymaz. Öyle söyleyeyim. Bir de şunu yapın yani. Biz böyle açıyoruz. Diyelim 200 kez izlettiniz böyle. Bunun 175'i kalır. Kalanları yani bu 175'e kadar düşer yani. Söyleyeyim onu. Sonra neden düşüyor falan filan demeyin yorumlara. Önceden de söylemiş olayım yani.
Şöyle döngüyü almışız, bunda kontrolümüzü yaptık. Şimdi bakalım izlenme artmış mı? Yani bende hemen artmamış da olabilir tabii ki. Çünkü girdim yani. Daha yeni oldu bu sekmeleri açalı tabii ki. Şöyle hemen bakalım kanalımıza. Ondan sonra videolar. En son 169'du, 172 olmuş. Yani inanmıyorsanız videoyu geriye alabilirsiniz. Yani inşallah göstermişimdir. Tam da emin değilim ama bilmiyorum. Videonun başında sanırım göstermiştim 169 görüntülenmesi olduğunu. Şimdi 172 olmuş yani. Böyle arttırabilirsiniz. Ben de bu taktiği yeni buldum. Güzel bir taktik aslında. Ama düşebiliyor yani izlenmeler. Söyleyeyim. Sonra neden düştü falan gibisinden söylemeyin. Bir de şöyle bir şey var. Yani ban falan da yemiyorsunuz. Bu taktiği bence kullanın yani. 4000 saat içinde kullanabilirsiniz. Güzel bir taktik. Böyle yani Opera'nız falan, yani bir sürü tarayıcınız varsa daha iyi olur. Yani Microsoft Edge, Opera, Firefox, o tarz yani bir sürü şeyiniz varsa bir sürü tarayıcıdan açarsanız daha hızlı 4000 saat ve daha fazla izlenme kasarsınız yani. Arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız abone olun, bildirimleri açın ve videoma like atın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.